Sevgili dostlar selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Hearts of Iron dört Türkiye moduyla daha sizlerle birlikteyim. Seriye olan yoğun ilginizden ötürü teşekkür ederim. Tüm ordumu sevgili dostlar Afrika'ya çekme kararı aldım. Bu bölümde Afrika'yı olabildiğince genişleteceğiz. Afrika'yı olabildiğince ilerleteceğiz. Dünya tansiyonunu çok etkileyecek savaşlar yapmayacağız. Ve Afrika seferimizi de tamamlayıp bir orduyu direkt Güney Amerika'ya yollayacağım. Orada da bir kolonileşeceğiz. Mesela şunlar NATO üyesi zaten, Fransız toprağı. Surinam'dır, bilmem nedir, Guayana'dır, bilmem nedir falan buralara dalıp işimizi halledeceğiz. Bu yüzden gemi de üretimine başladım. Yani benim gemilerim şu an nereden çıkarıyor bu? Gemilerim nerede lan benim? elli tane gemim var gözüküyor. F ikiye basarsan gemileri göremezsin. Tamam, doksan beş tane gemim var abi bak. doksan beş gemimi de geldim. Dayıcım buraya konvoy raid olarak atıyorum. Konvoy escort olarak. Şu bölgeye atacağız. Atamadık. Atayamadık. Bunlara bir de bir şey amiral atayalım abi. Amiralimiz de var bizim. Dayı sen bu bölgeye gel. Geçişimiz var mı bizim oradan? Vardır ya. Geçişsiz olur mu abi? Gemilerim buraya doğru geliyor. Tamam. Afrika savaşımızı da ufaktan başlattık. Artık Afrika taraflarında da harekete başlayacağız. Gel dayı buraya, koru burayı. Şimdi şuradan direkt biz şeye çıkacağız. Tamam mısın sen bu arada? Tamamsın. Bir de şuraya bir şey atalım. Tersane falan atalım. Tamam. Yani burayı şu an göremiyoruz ama orayı da şimdi alınca ordularımız orada sahipli bir şekilde devam edecekler. Gel bakalım Nijer Savaşı başlat. Çad Savaşı. Daha bitmedi mi Çad'ın şeyi? otuz gün diyor. Sudan'a kaç gün diyor? elli beş gün diyor. Hey yavrum hey. Tamam. Şu an güncel parti Adalet ve Kalkınma Partisi yine kazanmış seçimi. Kazansınlar abi. Biz şuraya naval base atacağız. Aynı zamanda şeylerimizi atacağız. Tamam. Şimdi ilk savaşımızı bitirdik. Moritanya tarafından. Sadece bu bölgede mi varız biz? Niye yüzde yetmiş dört abi bu? Hmm. Tamam, burayı toparlamaya başladık. Şimdi şeyde gelince, bu inşaatlarımız da gelince zaten misler gibi olacak burası. Konvoyumuz tam gaz devam edecek. İlk etapta şuranın inşaatlarını hızlı bir şekilde bitirmek zorundayız. Şimdi Nijer Savaşı başlamadım ya.
Yani şu, şu. Okey. Yanlış komutana şey vermişim. Çad Savaşı da başladı. Destroyerler de geldi. Yeni destroyerlerimiz geldi. Abi bir şey diyeyim mi? Burası da bitti. Yani teknoloji slotum olduğu için zaten şunları da araştırıyorum. O zaman gelelim biz güncel iki bin otuz uçaklarını da artık araştırmaya başlayalım. Eski üretim yaptığım şeyi de düzeltelim. Destroyer altı mı oldu abi bunlar artık? Nerede bizim destroyerlerimiz? Şun, yok şun, şu, şunlar. Destroyer altıya çekeceğiz abi bunları. Biraz üretimde kayıp yaşayacağız ama olsun. Destroyer altı ki beş tane fabrikayla yapıyorum zaten. beş beş, daha doğrusu beş tersane beş tersane elli tane yerle ilerletiyoruz biz bu işi. Dayı Sudan Savaşı bit başlamadım hala ya. Sudan Savaşı kaç gün kaldı? on bir gün kaldı. O zaman şöyle yapalım. Biz şuraların hemen altyapılarını da toparlayalım. Altyapı önemli abi. Altyapı önemli. Şimdi konvoy raid'im ne durumda? yüzde doksan altıya geldi. Ufaktan şuranın inşaatı hala bitmedi mi? Bitmemiş. Tamam. Burası bitince biraz daha toparlayacak kendini. İyicene misleşeceğiz. Nijer'i de aldık. Tamam, Nijer'in zaten hemen altyapısını biz oluşturmaya başladık diye hatırlıyorum. Şu bölgeye de vereceğiz. Tamam. Şimdi Sudan var. Sudan'a da daldığımızda topraklarımızı iyicene genişletmiş olacağız. Oğlum çok büyüdük lan. Dünya fethine doğru gidiyor bu. Ama hayırlısı olsun bakalım. Tamam, Naval Base'im geldi. Bak bir anda yüzde yüze fırladık. Daha da güzelleşecek. Şimdi dayı. Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Nasıl bir şey yapalım? Brezilya'nın gemisi var mı? Var ama o kadar mühim değil. Biz buraya yeni konvoylarla beraber şey yaparız. Şimdi bana şöyle bir şey yapmak, yapman lazım. Nasıl yapıyorduk lan onu? Heh, buradan. Abi buradan buraya çıkmanı istiyorum senin. Tamam mı? Senin de buradan yine aynı şekilde buraya çıkmanı istiyorum. Şuraya da şey atacağız bu arada. Bir grup da oraya getireceğiz. Belli oldu. Buraya geleceksin. Sen de buradan buraya geleceksin. Sen de paşam buradan bu bölgeye mi düş? Şuraya düş. Ya da tamam buraya düş ya.
Şuraya gel abi. Bir şey oluşturalım kendimize. Direkt bunu şeyden yapabilir miydik acaba? Şu planlarını başlatalım. Şimdi Brezilya savaşımızı başlatacağız. Ama bizim buraya bir set daha şey çekmemiz lazım. Bir yirmilik ordum daha var benim. Sen de gel abi. Oğlum mouse'umda ne oluyor benim mouse'umun altında bir şey mi var ya? Sen de gel hemen burada bir konvoy escort oluştur. Şu bölgeye konvoy escort oluştur. Yeni birlik lazım bana. Yeni şeyler lazım. Hadi bakayım. Gel bakalım hocam, sana da paşa komutanlık rütbesi bir şeyler verelim. Geliyor musun sen? Oyunu duraklatmışım. Tamam, sen de geliyorsun. Bir de şu bölgeye yaptık mı? Orta Atlantik'e yaptık mı? Bu iş tamam. Şimdi Sudan'la olan savaşımı da başlatıyorum. Dünya tansiyonu falan umurumda değil bu saatten sonra artık abi. Cesareti yiyen varsa gelsin savaşalım. Hiç gram umurumda değil gerçekten. Bunlar kaç günü var? yüz altmış sekiz günü var zaten. Bunları bekleyeceğiz zaten bitmesine. Sonra ufaktan kendimizi şey atacağız arkadaşlar. Güney Amerika'ya da atacağız. Orada da hemen bir kolonileşme çabası. Brezilya'dır, Arjantin'dir, Cart'tır, Curt'tur derken oralarda da güzel işler yapacağız ki carrier'larımızı üretmemiz lazım ya. Ne eskide şu an abi? Uçaklar mı eskide? Yeni uçaklarımız mı geldi bizim? Aynen. Bayraktar gitti. Dördüncü nesiller geldi. Biz Sudan'ı da alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah inşallah tamamına erdirir abi. Erdirmezse bir şekilde çözeriz. Şimdi sen Mali'ye geldin. Sen babacım Nijerya'ya geldin. E baba sen de bir Tunus'a gir artık ya. Sen de bir Tunus'a gir abi. Şu bizim piyade birliğimizde. Buradaki durumlar ne abi? otuz üç gün. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. Şuranın hemen altyapısını oluşturalım. Buraya bir de havaalanları falan yapacağız da. O sonraki etap olabilir ya. Ne durumdayız? At gibi gelişiyoruz abi. At. At gibi gelişiyoruz. Böyle bir şey yok. Nijer ve Cezayir tarafında diyor. Şey sıkıntısı yaşıyorsun diyor. Buranın yolları yapılacağı için buranın yolu on. Niye yetmedik? Yetemedik. Abi şuraları da yap. Şuralara da şey verelim biz. Adanın her yerinden şey gelsin. Ek kaynak gelsin abi.
Orası çöl olduğu için değil mi? Cezayir tarafı özellikle Libya tarafı biraz sıkıntı. Tamam. Şimdi ne yaptık? O zaman şöyle bir şey de yapalım ya biz. Hazır elimizdeymişken. Biz buranın havaalanını yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ee, şuraya bir bin tane multirol atalım. İşte Brezilya'ya gidemiyor bunlar. Buraya carrier lazım bize. Şimdi bir dakika. Carrier'lar bitiyor. Submarine bitiyor. Misty Cruise'da yapabiliyorum artık. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ee, gel babacığım. Submarine'lerimiz devam ediyor. Carrier'lar var. Son seviye abi. Hemen sizden de üretime başlayalım. beş, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Tamam, hayırlı olsun. Gel buraya. Gel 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 gel. Hızlı şekilde. Kapan. Kapan. Sen de kapan. Sen de kapan. Kapat abicim bu fulllediklerimizi. Cruise gemilerimiz de çıkıyor. Tamam. Şimdi carrier'larımız da çıkacak. Hatta birkaç tane carrier yapsak mı ya? Assault ship'lerimiz var. Assault ship'leri de biz fullledik diye biliyorum. O yüzden assault ship'lerimizi de ufaktan şey yapalım. Yine on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli dedik. elli tane tersanede yapalım bunları da. Tüm buradaki konvoy eskortun üstünlüğünü sağlayalım. Kapattık abicim. F ikiye geldim. Burayı burayı koruyoruz. Yeni şeyim geldi mi benim? beş tane mi gemim var sadece? Tamam, bu beş tane gemiyi de hemen. Paşam. Siz de şurada bir konvoy, konvoy raiding mi yapsak, konvoy escort mu yapsak? Konvoy escort yapacağız. Konvoy escort yapacağız abi. Konvoy raiding değildi değil mi? Tamam, burada şey düşman şeylerini yapmak için konvoy escortlar da şey için. Okey. Şimdi kaç gününüz kaldı babacım? yüz altmış sekiz gün. Peki. Brezilya ne yapıyorsun? Sende Amerika'nın şeyi var değil mi, garantörlüğü? Sıkıntı yok, geliriz. Sıkıntı yok kardeşim. Geleceğiz biz oraya. İçinizden geçeceğiz. Şimdi siz buradasınız. Mali tarafındasınız. E o zaman Mali'ye şöyle bir hücum planımızı çizelim. Sen Nijerya'dasın. Nijerya'da Fransızların koruması altında mıydı? O Senegal miydi? Sen buradasın. E seni de alalım.
Tunus tarafına. Sen zaten piyade birliğimsin. Tamam. Şimdi o zaman Tunus'tan başlayalım. Tunus'tan başlayalım abi. Gemiler tamam. Şu bombarı da yapalım abi artık. Vakti geldi. Hatta silahımızı da açmamız lazım bizim. Şu bittikten sonra silahı da açacağız. Tamamız. Tunus'a da savaş sebebimizi arıyoruz. Yapmadığımız bir şey kaldı mı diyeceğim. Yok. Buraların zaten tamam, havaalanları yapılıyor. Bir şey değil mi? Mis gibi olduk yalnız. Şuralara şey koysam buradan ben karşıya atış yapabilir miyim acaba füzeyle ya? Buradaki konvoy eskortu tam sağlayamadık o şeyini. Şunları şöyle yapsak. Dayı sen de gel buraya. Bu amcamıza katıl. Abi sen bir biraz geliştirsene kendini. Sen biraz da kendini geliştir. Sonra sana konvoy escort görevi vereceğim zaten ama ben sana yeni birliklerde katacağım. Sen rahat ol. on tane daha gemim geldi. Bunların içinde fırkateynler ve korvetler var sadece. Destroyerler yok. Benim başka bir yerde gemim var mı? Benim başka bir yerde gemim var mı? Onu düşünüyorum şu an. Başka bir yerde sanırım gemim yok. Başka bir yerde üretimimiz yok. Karadeniz'de var mı? Karadeniz'de de yok. Tamam, tek o zaman İzmir çevresinden mi çıkartıyorum ben sadece şu anda? Sanırım sadece İzmir çevresinden çıkartıyoruz. Tamam. Yapacak bir şey yok. Tunus savaş sebebi aramamız bitti. Tunus'a hemen bir dalışımızı gerçekleştirelim. Paşam sendin değil mi Tunus şeyimiz? Komutanımız. Bir Tunus'u bir aradan çıkartalım. Şunların kaç günü kaldı ya? Yarıladık ha. Central Atlantic Gap'e şey yapmamız lazım. Ne? Ne alaka abi? Gürcistan ne alaka ya? Siz bilirsiniz Gürcistan, ne diyeyim yani şimdi. Olmuş da ölmüşe çare yok. Yani olmuş da ölmüşe çare yok Gürcüler.
Hızlı bir şekilde dizilin abi hemen. Bu da tank birliği lan. Tam da bu şeyde zaten. Okey. Gürcistan'a baksan ya. Gürcistan bize savaş açma cesaretini nereden buldu acaba? Yani kim inandırdı mesela Gürcistan'ın şey yapacağını? Bu savaşı kazanacağını? Tank birliği çeksem mi ben buraya Gürcistan için? Çekmeye gerek yok ya. Yok be abi, Gürcistan için yapma, gözünü seveyim. İlerlemeye başladılar ama. Piyadeler yerleşemedi ki. Piyadeler bir yerleşse. Ama ben sizin içinizden geçeceğim Gürcistan. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Piyadelerim yavaştan gelmeye başladı. Ezmeye başladık. Gir abi buralara. Ya da siz şey bilirsiniz değil mi? Jandarmalarım bunlar benim. Tamam. Vay arkadaş, sen Gürcistan'a bak ya. Siz ne ayaksınız oğlum? Harbi siz ne ayaksınız? Erit abi. Boş bulunduk. Arkamızı boş bıraktık. Karşılaştığımız manzaraya bak. Sizinle ayrı hesaplaşacağım yalnız ha. Şöyle bir ortaya doğru girelim abi biz tüm askerlerle. Değişik bir savaş planı yapıyoruz. Benim burada hava üstünlüğüm de var lan. O zaman şöyle Tif Tiflis'e biz bir gereken muameleyi çekelim. Al yavrum. Türkiye ile savaşmanın ne demek olduğunu anla. Türkiye ile savaşmanın ne demek olduğunu biraz olsun böyle çözmüşsündür diye tahmin ediyorum. Şu bölgeye de at abi. Şu bölgede bir yoğunluk var. Buraya da bir tane sallayın oğlum. Vur atomu salla gitsin. Ne olduğunu şaşırdı oğlum adamlar. Şuraya dal şuraya. Şu kekoları şuradan çıkar. Babacım sen de aynen Tiflis'e doğru. Gürcistan'a bak lan sen. Harbi Gürcistan'a bak sen ya. Siz ne şekilsiniz oğlum? Biz böyle şey yapamayacak mıyız hiç? Sen gel şuraya.
Sen gel Türkmen'e. Sen de Özbek yerine geri dön. Vay arkadaş ya. Başımıza gelenlere bak. Kimlerle uğraşıyoruz abi? Tunus ne durumdasın yavrum sen bu arada? Altyapıların altyapıların tamam mı? Bılın bıttığın yerinde mi derler bizim orada? Bılın bıttığın. Bılın bıttığın yerinde mi Tunus? Gel bakalım buraya. Şimdi Brezilya seferimizi ufaktan artık başlatacağız bir sonraki bölümde. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Hazırlıklarımızı yaptık. Dünya tansiyonunu biraz düşürürüz. Kaldı zaten kırk iki gün. Ondan sonra Brezilya seferimizi başlatıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki herhangi bir görüşene dek hoşça kalın.